Merhaba çocuklar. Bugün dersimizde dünya ve ay konusunu işleyeceğiz. Dünyamızın hareketleri ve bu hareketler sonucunda yaşananlar bugünkü dersimizin konuları arasında. Şimdi dersimize gökyüzünde gördüklerimiz, gök cisimleri, güneş, ay ve dünya ile başlayalım. Resimdeki çocuklar ne yapıyorlar? Resimdeki çocuklar teleskopla gökyüzünü inceliyorlar. Bulutsuz bir gecede teleskopla uzaydaki cisimleri görmek mümkündür. Teleskopla hangi cisimleri görebiliriz sizce? Düşünelim. Teleskopla gökyüzünde yıldızlar, gezegenler, kuyruklu yıldızlar, ay ve güneşi görebiliriz çocuklar. Gündüz gökyüzünde dünyamızı aydınlatan güneş, gece ise gökyüzünde ay ve yıldızlar vardır. Gökyüzünde görebildiğimiz ya da göremediğimiz irili ufaklı cisimlerin hepsine birden gök cismi denir. Gök cisimleri güneş, dünya, ay, gök taşları, yıldızlardır. Güneşe çıplak gözle bakmamalıyız. Koyu renk gözlük ya da isli cam ile bakmalıyız. Güneş ışınlarının yararlarını ise şöyle sıralayabiliriz. Canlıların yaşamasını sağlar, mikropları öldürür, bulaşıcı hastalıklara karşı direnci arttırır, sebze ve meyveleri geliştirip olgunlaştırır, kemiklerimizin gelişmesini sağlar. Ay. Ay dünyamızın uydusudur. Dünya gibi küresel biçimdedir. Dünyanın etrafında döner. Kendi ışığı yoktur. Güneşten aldığı ışığı dünyaya yansıtır. İnsanlar teknolojinin ilerlemesiyle beraber uzayda daha fazla araştırmalar yapabilmektedirler. Dünyamızın biçimi yuvarlaktır. Kutup kısımlarından hafifçe basık, ekvator dediğimiz dünyayı iki eşit parçaya böldüğü varsayılan kısımdan da hafifçe şişkindir.
Dünyanın iki türlü hareketi vardır. Kendi ekseni etrafında dönme, güneşin etrafında dönme. Dünyamız kendi ekseni etrafındaki dönüşünü yirmi dört saatte tamamlar. Bu süreye bir gün denir. Dünyanın güneşe bakan kısmı gündüz, güneş görmeyen tarafı ise gecedir. Bir gün gündüz ve geceden oluşmuştur. Gündüz aydınlık, gece ise karanlıktır. Dünyamız kendi ekseni etrafında dönerken güneşin etrafında da döner. Bu dönüşünü üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Bunun sonucundaysa mevsimler meydana gelir. Bu da dünyanın güneş etrafında dönmesinin sonuçlarıdır. Resimde de gördüğünüz gibi çocuklar, dünya kendi ekseni etrafında dönerken güneşin etrafında da dönmektedir. Ay da dünyanın etrafında dönmektedir ve ay dünyanın uydusudur. Dünyanın güneşin çevresinde dönmesiyle mevsimlerin oluştuğunu söylemiştik çocuklar. Mevsimler dört tanedir. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. İlkbahar mevsiminin ayları Mart, Nisan ve Mayıs'tır. Yaz mevsiminin ayları Haziran, Temmuz ve Ağustos'tur. Sonbahar mevsiminin ayları Eylül, Ekim ve Kasım'dır. Kış mevsiminin ayları Aralık, Ocak ve Şubat'tır. Bir yıl on iki aydır çocuklar. Şimdi de sorularımızı cevaplayalım. Gece gökyüzünde hangisini göremeyiz? Güneş, ay, yıldızlar. Biliyorsunuz ki ay ve yıldızlar geceleyin görünür çocuklar. O zaman geceleyin gökyüzünde göremediğimiz güneştir. iki. Dünyanın uydusu hangisidir? Az önce de söylediğim gibi dünyanın uydusu aydır. üç. Dünyanın güneşi gören yerlerinde günün hangi vakti yaşanır? A. Gece, B. Gündüz, C. Akşam. Çocuklar, eğer güneşi gören yerlerinde diyorsa, güneşi görebiliyorsa dünyamız, buralarda günün gündüz vakti yaşanmaktadır.
dört. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle ne oluşur? A. Gece gündüz, B. Mevsimler, C. Hafta. Çocuklar, dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle bir gün yani gece ve gündüz oluşmaktaydı. beş. Dünyanın güneşin çevresinde dönmesiyle ne oluşur? A. Gece gündüz, B. Mevsimler, C. Bir gün. Dünyanın güneşin çevresinde dönmesiyle mevsimler oluşur çocuklar. Yani doğru cevabımız B.